81 ve 83 yıllar arasında Niğde Valiliği ve Adana Valiliği arasında Niğde Turizm Derneği olarak bir dernek kuruluyor. Bolkar Dağı'nı turizme kazandırmak için bir proje hazırlanıyor. 83 yılında rahmetli Özal zamanında buranın yapımı için start veriliyor. 92 yılında bu şu anda yıkıldığını gördüğümüz otelin yapımına başlanıyor. 97 yılına kadar sürüyor. Bu arada Niğde Derneği Gençlik ve Spor Bakanlığı'na, o zaman bakanlık olan bakanlığa devrediliyor. 1997 yılında yatırımlar durduruluyor bir şekilde ödenekler gelmediği için. 2005 yılında da Niğde Özel İdaresi yap işlet devret modeliyle ihaleye çıkıyor. O ihalede de firmamız bu ihaleyi aldı, projelendirdi, finanslarını görüştü. Geçmişteki yapılan bir sürü hata meydana çıktı. Yani bunlardan bir tanesi ki iyi ki yapılmış, ben hata demiyorum ona ama ihale yapan kurumun bunu göz ardı etmesi hata olarak görüyorum. Birinci derecede sit alanı ilan edilmiş. Aynı zamanda ormana tahsis edilmiş ki ormanla hiçbir alakası olmadan böyle hayali bir şekilde ormana tahsis edilmiş. Bu ormanın tahsisinin kalkması için uzun yıllar uğraşıldı. Ormanın tahsisi kalktı. Sit alanından otelin olduğu yer sit alanından çıkarıldı. Çünkü otel sit alanı ilan edilmeden önce yapılmıştı. Burası diğer kayak merkezi ve de turizm bölgelerinin dışında önem arz eden bir konumu. Oralarda olan her şey burada var. Fakat buradaki olan her şey orada yok. Onun için belki ben buralı olmak üzere olduğumdan kaynaklanan biraz överek söylüyorum gibi gelecek size ama buranın konum itibariyle E5 karayoluna, aynı zamanda tren yoluna 16 kilometre uzaklıkta. Güneyimizde 8 milyonun yaşadığı Mersin, Adana, Hatay, Antep illerinin çok yakın bir mesafede olan, diğer kayak merkezlerine ulaşamayan bu insanlarımıza en yakın mesafede, az önce bahsettim, Kapadokya'ya yakın, ulaşımı daha kolay. Sadece kayak merkezi değil, aynı zamanda yayla turizmi, dağ turizmi, endemik bitkileriyle, göllerimizle, yılın 12 ayında her türlü turizme hizmet etme kapasitesi olan bir yer.
Geldiğimiz noktada şu anlaşılmıştır. 2015 yılında koruma imar planı yapılırken Sayın Valimizin yaptırdığı Ahiler Ajansı'na bir fizibilite raporu var. Yani olabilirlik, yapılabilirlik, yatırım yapılabilir raporu var. O raporda belirttiği üzere günlük 3500 ila 5000 ziyaretçimiz olacak. Bu gelen insanların hepsini daha önce de belirttim ama burada bir binada veyahut da bir otelde ağırlamamız mümkün değil. Öyle de olmasını istemiyoruz. Bölgemizdeki köylerimizde yerel pansiyonculukla burada ikame ettirilecek, yani burada misafir edilecek. Bütün düşüncemiz bu bölgenin yekün, topyekün bir kalkınmasını arzu etmekteyiz. Bunun için Ahiler Ajansı'nın yaptığı raporun en son kısmında şunu da belirtmektedir. Sayın yetkililerimizin buraya dikkat çekmesini çok rica ediyorum. Orada belirtilen, evet bu yatırım yapılabilir, çok da yerinde bir yatırım, bu kadar misafiri kaldırabilir, hatta daha fazlasını kaldırabilir. Ama buranın kesinlikle turizm bölgesi ilan edilmesi gerekmektedir. Raporun söylediği bu. Bu turizm bölgesi ilan edilmesi bir sürü bürokratik konuda yardımcı olacaktır. Aynı zamanda yatırımcıya da turizm teşvikten dolayı daha fazla yatırımcının burada iş yapmasını sağlayacaktır. Küçük bir anekdotta bulunayım. 1980 yılında o dönem turizm müsteşarı olan İsmet Ülker'in kitabında da bahsettiği burada 25 kilometre doğal kayak pistleri bulunduğunu raporlayarak sunmuştur. Bu aynı zamanda şu andaki başladığımız proje bizim bu düşünülen projenin onda biridir. Yani daha fazla yatırımcı gelecek, daha fazla kapasitede kayak yapılabilecek potansiyele sahiptir. Bu potansiyelin bir an evvel harekete geçmesi için turizm bölgesinin acilen ilan edilmesini kendi adıma ve bölgem adına çok rica ediyorum. Ama çoğunluğu bölgemizdeki köylerimizde yerel pansiyonculukla burada ikame ettirilecek, yani burada misafir edilecek. Bütün düşüncemiz bu bölgenin yekün, topyekün bir kalkınmasını arzu etmekteyiz. Bunun için Ahiler Ajansı'nın yaptığı raporun en son kısmında şunu da belirtmektedir. Sayın yetkililerimizin buraya dikkat çekmesini çok rica ediyorum. Orada belirtilen, evet bu yatırım yapılabilir, çok da yerinde bir yatırım, bu kadar misafiri kaldırabilir, hatta daha fazlasını kaldırabilir. Ama buranın kesinlikle turizm bölgesi ilan edilmesi gerekmektedir.
Raporun söylediği bu. Bu turizm bölgesi ilan edilmesi bir sürü bürokratik konuda yardımcı olacaktır. Aynı zamanda yatırımcıya da turizm teşvikten dolayı daha fazla yatırımcının burada iş yapmasını sağlayacaktır. Küçük bir anekdotta bulunayım. 1980 yılında o dönem turizm müsteşarı olan İsmet Ülker'in kitabında da bahsettiği burada 25 kilometre doğal kayak pistleri bulunduğunu raporlayarak sunmuştur. Bu aynı zamanda şu andaki başladığımız proje bizim bu düşünülen projenin onda biridir. Yani daha fazla yatırımcı gelecek, daha fazla kapasitede kayak yapılabilecek potansiyele sahiptir. Bu potansiyelin bir an evvel harekete geçmesi için turizm bölgesinin acilen ilan edilmesini kendi adıma ve bölgem adına çok rica ediyorum. Şu anda sağımızda gördüğümüz kayak pistlerimizin birinci bölümü aşağı yukarı 9 metre, bulunduğumuz alandan 9 metre yükseklikte. Solumuzda gördüğümüz ikinci kayak pistimizde yine buradan 1800 metre uzunluğunda yapacağımız telesiyej veyahut da gondol ile buraya bağlanacak. Oradan insanlar kayarak aşağıya bu bulunduğumuz noktaya alt istasyona gelecekler. Aynı zamanda buranın tamamen harekete geçtiği zaman buranın doğal güzelliklerini bilinçsiz bir şekilde bozan veyahut da yaralayan demeyelim, insanlara önüne geçmek için hiçbir araba, taşıt, yol verilmeyecek. Burada insanlar arabasını bırakarak, yürüyerek, dolaşarak veyahut da telesiyejden yararlanarak yukarıda bulunan Karagöl ve Çinigöl ziyaretlerini yapacak. Yani Karagöl'den biraz bahsedeyim. Karagöl bir krater gölümüzdür. Aşağı yukarı 250 dönüm civarında. Orada dünyada endemik olan ötmeyen kurbağalar yaşamaktadır. Sık ziyaretçiler alınmakta. Fakat bilinçsiz ziyaretçilerimiz gittikleri zaman oralara bıraktıkları atıklarla buna zarar vermektedir. Ama buradaki projemiz harekete geçtiği zaman bütün bu olumsuzluklardan, doğaya zarar vermelerden de kurtulacağız. İnsanlar geldikleri zaman görmek istedikleri hale getireceğiz. Bıraktıkları gibi değil, yani görmek istedikleri hale getireceğiz. Aynı zamanda burası arkamda bulunan Meydan Yaylası. Burada da Hizmet veren aşağı yukarı 10-15 tane tuvaletleriyle ve de park yerleriyle bir piknik alanı oluşturulacak. Tuvaletleri özellikle söyleyeyim. Bizim projemizin içerisinde mobil tuvaletler kullanarak oradaki doğal içme sularına bir pislik karışmamasını sağlayacağız. Yani gelen insanlarımıza daha temiz, daha doğa dostu, daha temiz, daha sağlıklı, yani doğanın bize bahşettiği güzelliği hiçbir zarar vermeden o insanlara sunmayı düşünüyoruz.
Ben Kemal Altan, Darboğaz Köyü muhtarıyım. Bugün burada bir şeye şahitlik yapıyoruz. 40 yıldır beklediğimiz bir hayalimiz gerçek oluyor. Burada ben başta Sayın Bakanımız olmak üzere, Turizm Bakanımız, Sayın Valimiz olmak üzere, Sayın Vekillerimiz, Sayın Genel Sekreterimiz ve İl Özel İdaresi çalışanlarımız, emeği geçen herkes, Sayın Mehmet Ünlü abime ayrıca teşekkür ediyorum. 19 yıldır mücadele ediyor. Burada 6 yılına ben şahidim. Çok yerde beraber çalışmalar yaptık. Sayın Kaymakamımıza teşekkür ediyorum. Bu hizmetin faaliyete geçmesiyle burada çok devasa kayak merkezi olacak. Çok güzel tesisler olacak. Ayrıca köyüm, civar köylerim, ilçemiz, ilimiz, ülkemiz kazanan olacak. Herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Emek veren sizler dahil olmak üzere. Benim diyeceklerim bu kadar. İnşallah en kısa zamanda turizm bölgesi ilan edilir. Bütün teşviklerden yararlanırız. En kısa zamanda da bütün yatırımcıları buraya bekliyoruz. Açılışını da yaparız İnşallah. Gelecek sezona da inşallah ilk burada kayak yapılır diye bekliyoruz. Saygılar sunuyor, teşekkür ediyorum.
Şuradan çeksene, şu gök çıkıyor mu arkadan? Ha, iyi.